yirmi beş yirmi altı Temmuz iki bin yirmi, yani bu hafta sonu yapılacak olan Açık Lise ikinci dönem sınavlarının sınav giriş belgeleri A O L meb nokta gov nokta tr adresinde yayınlandı. Sevgili arkadaşlar, sınav giriş belgenizi A O L meb nokta gov nokta tr adresine girerek T C numaranız veya öğrenci numaranızla ve şifrenizle kendi sayfanıza giriyorsunuz. Ekranda görüldüğü gibi ve sayfanın sol alt tarafında sınav giriş belgesi butonuna tıklıyorsunuz ve karşınıza çıkan ekranı yazdırıp sınav giriş belgenizi yanınıza almanız yeterli olur. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın, sınav giriş belgesi ve kimliğiniz muhakkak sınav anında yanında olsun. Çünkü sevgili arkadaşlar, kimliksiz hiçbir şekilde sizi sınava almazlar ve on beş yaşından gün almış öğrencilerimizin muhakkak kimliklerinde resim olmak zorundadır. Bu hafta sonu gireceğiniz sınavda Açıklise T V öğretmenleri adına tüm öğrencilerimize canı gönülden başarılar diliyoruz.